Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on iki Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Ay sabah erken saatlerde İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Venüs ve Satürn'e de dik açı yapacak. Bu özellikle bu saatlerde biraz içe dönük enerjiler verebilir. Daha karamsar, melankolik etkiler altında olabiliriz. beş elli altıdan itibaren ise Ay önemli bir açı yapmayacak. dokuz otuz yedide Yengeç Burcu'na geçene kadar da boşlukta ilerleyecek. O yüzden sabah erken saatlerde kendimizi maddi manevi her alanda biraz daha kısıtlanmış hissedebiliriz. Baskı altında hissedebiliriz ve daha karamsar enerjiler altında olabiliriz. Şartları çok zorlamayalım. Özellikle ikizler, Başak, Yay ve balıklar bu etkiyi daha yoğun hissedebilir. dokuz otuz yediden itibaren ise Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Hemen Neptün'le bu sefer kare açı oluşturacak bu saatlerde. Ay Yengeç Burcu'na daha duygusal, hassas,